Sevgili dostlar, kucak dolu sevgi selamlar. Hepinize merhabalar. Yeni yayınla birlikteyiz. Yine çok çok birbirinden değerli, önemli haberlerimiz var. Birazdan hepsini sizlere paylaşacağız. Evet, Kılıçdaroğlu itiraf, HDP itiraf arkadaşlar. HDP itirafı geldi. Aslında kendince özür dilemiş ama açık net bir şekilde özür dileyemiyor. Birazdan başlayacağız. Biliyorum kapağı merak ediyorsunuz, ne alaka var diyorsunuz. Arkadaşlar o anlama geliyor. Birazdan hepsini açıklayacağım size. Tabii haberimize girmeden önce şu anda bizi nerede izliyorsanız. İlk önce Facebook'ta sevgili dostlar, Facebook'ta bir paylaşalım, YouTube'da bir beğenelim ve kimler bizi nereden izliyorsa başlayalım sevgili dostlar, başlayalım. Ben de son kontrollerimizi yapalım. Kıymetli dostlarımız, bir saniye sesim kesildi benim. Sesim bana geri gelmiyor. Seste, görüntüde herhangi bir sıkıntı sorun var mı kıymetli dostlarımız? Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yayınımız birazdan başlayacak. Bir arkadaşlarımız herkes gelsin. Sonra yayının başını kaçırıyorlar. Vay hocam yayının başını kaçırdık. Konuyla ne alaka diyorlar. Bu böyle durumlara düşmemek için. Onun için hazırsanız arkadaşlar, hazır mısınız? Facebook'takiler paylaşalım. Bir Facebook'takiler paylaşsın. YouTube'dakiler de beğensin ve yoklamamızı da alalım. Kimler hangi şehirden bizi izliyor? Bir yoklama da görelim sevgili dostlar. En azından ona göre sesimiz nereye kadar ulaşıyor onu da bilelim. Evet. Nasıl özür dilemiş? Evet, bir yorumcumuz diyor ki, Serkobun diyor ki nasıl özür dilemiş? Şimdi nasıl özür dilediğini size söyleyeceğim sevgili dostlar. Arkadaşlar biliyorsunuz Millet İttifakı bir araya gelmişti ve aralarına Deva Partisi, Gelecek Partisi'ni de dahil etmişti. 6 parti bir araya gelmişti ve bunlar HDP'siz bir toplantı gerçekleştirmişti. Kamuoyu da bayağı ses getirdi, bayağı ses getirdi. Cumhur İttifakı'nı da rahatsız etti. Hani HDP'nin olmaması Cumhur İttifakı'nı aslında rahatsız etmedi. Bir korku. Bir korku saldı. İşte HDP'yi aralarına almıyorlar. Biz HDP'yi aralarına almadıkları için yarın HDP'ye de muhtaç olabiliriz. Mecburen HDP'nin bütün dediklerini, her şeyi kabul etmek zorunda kalacağız gibi. Tabii tepkiler çok olduğu için, sevgili dostlar, Kemal Kılıçdaroğlu açık bir şekilde söyleyemiyor. Özür diliyorum diyemiyor. Ama itiraflar gelmeye başlıyor. Şimdi haberin içeriğini size aktardığım zaman siz de diyeceksiniz ki U dönüşüdür ve bu bir özürdür diyeceksiniz arkadaşlar. Siz de diyeceksiniz ki bu bir U dönüşüdür ve özürdür diyeceksiniz. Açık net bir şekilde demiyor ama yanlışların farkındalar. O toplantıda, o masada HDP de davet edilmelidir demeleri lazımdı. Şimdi HDP'nin o masa ihtiyacı var mı? O masa ihtiyacı yok. HDP zaten parlamenter sistemi istemiyor.
Başkanlık sistemi de istemiyor. Yerel yönetimleri güçlendirelim diyor. Yeni bir sistem getirelim diyor ve üçüncü ittifaklarını açıklamıştı. Üçüncü ittifakın kuracağını açıklamışlardı. Önemli olan, mevzu bahis olan parlamenter sistem değil. Sizin Cumhurbaşkanlığını kazanmanız. Yani bugün parlamenter sistem komple CHP'nin elinde olsa, bütün milletvekili AKP'nin değil CHP'nin olsa, Başkan Erdoğan olduktan sonra, Bahçeli olduktan sonra hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok. Bakalım Kılıçdaroğlu ne demiş sevgili dostlar? Altı muhalefet parti lideri buluşmasında HDP'nin temsil edilmemesi yönelik eleştiri için diyor ki sevgili dostlar, biz zaten onları yok sayamayız ifadesini kullanmış. Niye bu cümleyi de kullanıyor? Çünkü HDP eş genel başkanı Sayın Pervin Buldan'ın bir açıklaması vardı. Zamanı geldiği zaman bizi yok sayanları da biz de nasıl yok sayacağımızı açık net bir şekilde Millet İttifakı'nı tehdit etmişti. Pervin Buldan oradan Millet İttifakı'na bir ayar vermişti. Tabii Millet İttifakı'nın tutuştular arkadaşlar, tutuştular. Biz hata yaptık. HDP bu tavrını açık net bir şekilde dile getirdiği için yarın HDP bize seçimi kaybettirebilecek pozisyonda diyorlar. Ve korktukları için açık bir şekilde ifade edemiyorlar. Ama şu şekilde diyebiliyorlar sevgili dostlar. Bakın ne demiş Kemal Kılıçdaroğlu. Diyor ki HDP zaten ayrı bir ittifak kuruyor. Bütün siyasi partilere saygımız var. Biz zaten onları yok sayamayız sözlerini söylemiş. HDP'nin demokrasi konusunda özel bir vurgusu var diyor. Bakın HDP'nin demokrasi konusunda özel bir vurgusu var. Bizi yok sayamazsınız diyorlar. Biz zaten onları yok sayamayız. Bakın biz onları yok sayamayız. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yok sayamayız diyorsunuz. HDP bizim için önemlidir diyorsunuz. Onların ayrı bir demokrasi konuşuyorsunuz. Ama yeri geldiği zaman her gün bir yere çıkıyorsunuz. Diyorsunuz vay efendim demokrasi yok. Madem biliyorsunuz ki HDP demokrasiden yana, HDP'den de görüş almanız gerekirdi. Ama görüş almıyorsunuz. Çünkü HDP ile fotoğraf paylaşmaktan bile korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz. Ama tutturmuşlar sevgili dostlar, tutturmuşlar. Yani şimdi şunu söyleyeyim. Ben Millet İttifakı'ndan gördüğüm şey sevgili dostlar, Cumhurbaşkanlığı seçimi kazanıp kazanmaları önemli değil. Bakın gerçekten diyorum. Bu ittifak Cumhurbaşkanlığı ittifakı değil. Bu ittifak parlamentoda, mecliste ne kadar temsiliyet ittifakıydı. Cumhuriyet yani Millet İttifakı'nın. Yani Erdoğan mı kazanmış, CHP mi kazanmış bu umurumda değil. Biz mecliste çoğunluğumuzu yapalım, cebimize dolduralım, muhalefete kalalım. Bu mantıkla gittikleri için HDP'yi davet etmemişler. Yani bu söylem buraya gidiyor. Bu söylem buraya gidiyor. Onların zaten bir ittifakı var. Kardeşim ittifakı var. Cumhurbaşkanlığı seçimi içinde başkanlık sistemiyle yönetiliyoruz. Başkanlık sistemi olan yerde parlamentonun bir işleyişi yok ki. Parlamento temsilci olarak orada ne kadar saçma sapan kararlar varsa, ne kadar saçma sapan karar varsa öyle ufak tefek kararları parlamentoya veriyorlar. Ama ülkeyi, bu halkı ilgilendirecek bütün kararları şey bakıyor, Cumhurbaşkanı bakıyor. Yani demek istedim arkadaşlar, bakalım Kılıçdaroğlu daha ne diyor?
Evet arkadaşlar, diyor ki HDP'nin demokrasi konusunda özel bir vurgusu var. Bizi yok sayamazsınız diyorlar. Biz zaten onları yok sayamayız diyor. Siyasi partilere saygımız var. Masanın o akşam toplanması nedeni altyapısı üzerine çalışmış metne son şekil vermekti. Kılıçdaroğlu elbet ki masada ekonomide konuşuldu, dış politikada konuştu. Bütün bunlar zaten doğal. Siyasi liderlerin bir araya gelip anılarını anlatmaz demiş sevgili dostlar. Yani kendisi açık bir şekilde HDP'yi yok sayamayız deyimiyle sevgili dostlar kendisi itiraf ediyor. HDP'den özür dilediklerini söylüyor aslında. Bu benim için bir özürdür. Yavaş yavaş U dönüşüdür. Biz bir hata yaptık. Pervin Buldan'ın sözüne cevap veriyor. Biz yok sayamayız çünkü Pervin Buldan demiş ya, bizi yok sayanlar biz de onları yok sayacağız. Korku salmış onları, şu anda korkuyorlar. Korkularından dolayı da ne yapacaklarını şaşırmışlar. Açık net bir şekilde de özür de dilemiyorlar. Bugün yarın Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı'nın temsilcileri HDP ile görüşürse şaşırmayın sevgili dostlar. Şaşırmayın. Evet. Biz de sevgili dostlar, evet Kılıçdaroğlu konusunu kapatalım. Şimdi bir haber daha var. Bir haber daha var sevgili dostlar. Neçirvan Barzani sürpriz bir isimle görüştü sevgili dostlar. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la görüştü. Evet, Münih'te görüştü sevgili dostlar. Haberimiz de gelsin. Ben bu haberi yorumlamak istemiyorum. Ben bu haberi tamamıyla sizlere bırakmak istiyorum. Sevgili dostlar, Irak Kürt Bölgesi Yönetim Başkanı Neçirvan Barzani ile Almanya'nın Münih şehrinde Hulusi Akar'la bir araya gelmişler. Fotoğraf da oradadır. Açıklama, sadece kısa bir açıklama yapın sevgili dostlar. Türkiye ile Neçirvan, yani Kürdistan bölgesi arasındaki ikili ilişkileriyle bölgede huzur, barış, istikrar sağlaması yönündeki konular ele alındığı görüşmede Hulusi Akar tarafından terörle mücadele işbirliği öneminden vurgu yapıldı. Türkiye'nin terörle bitirme kararları dile getirilmiş. Evet. Yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Bu fotoğraf karesiyle ilgili ben yorum yapmak istemiyorum. Yorum yapmak istemiyorum. Yorum sizindir. Her gün Mahmur kampı bombalanırken, Şengal bombalanırken onunla ilgili bir açıklama yapmayan Neçirvan Barzani gerçekten bir açıklama bekliyoruz ama yorumu size bırakıyorum. Fazla da bunu uzatmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dedi ki Millet İttifakı, evet Tarkan haberine geçelim. Arkadaşlar dün bütün Türkiye Tarkan'ın şarkısını konuştu. Bütün Türkiye Tarkan'ın şarkısını konuştu. Tarkan bir şarkı söylemiş, bir söz yazmış ve birileri üzerine alınmış. İşte bizi kastediyor, diğeri diyor bizi kastediyor. MHP'li Metin Özkan Tarkan'ın şarkı sözlerini diyor ki HDP Tarkan'a süfle veriyor. Yani bu sözleri yazan da HDP'dir diyor.
Arkadaşlar bu HDP neymiş ya? Gerçekten bu HDP neymiş arkadaşlar? Tarkan'a yön veriyor, Sezen Aksu'ya yön veriyor, Türkiye'nin siyasetine yön veriyor. Başka ne diyeyim? Cezaevinde kitaplar yazıyorlar. Yani gerçekten bu HDP neymiş böyle ya? Türkiye'yi HDP yönetiyor. Yani bu açıklamalar Türkiye'nin HDP'nin yönettiğini gösteriyor. Sanatçılara da süfle veriyor. Elektrik zamlarını da HDP yapıyor. Pazardaki salatalığın fiyatı 35 liraya çıkmış. O salatalığı da HDP veriyor. Yani böyle bir mantık olabilir mi ya? Böyle bir mantık olabilir mi? Türkiye'de sanatçı Tarkan, megastar Tarkan gerçekten megastardır. Efsane bir şarkı yazmış ve ucu açık, ucu da her yere gidiyor. İsteyen Covid'e bağlayabilir, isteyen siyasete bağlayabilir, isteyen istediği partiye bağlayabilir, isteyen başka partilerin genel başkanına bağlayabilir. Her alanda bağlayabilir. Öyle bir şarkı yazmış ama maalesef sevgili dostlar o kadar abartıldı ki çok çok abartıldı ve işte troller dün Tarkan'a saldırmaya başladılar. Sezen Aksu'ya saldırdıkları gibi dün de Tarkan'a saldırmaya başladılar ve çok sert açıklamalarda bulunanlar var. İşte bu şarkı sözleri HDP yazmış. Bir de bunu televizyonda söylüyorlar arkadaşlar. Bunu televizyonda söylüyorlar. Ve bunlar, bu ekranda gördüğünüz insanlar Türkiye sözde her gün yayın yapıyorlar, tartışma programı yapıyorlar. Türkiye'ye yön veriyorlar. İnsanları bilgilendiriyorlar. Skandal. <laughs> Gerçekten HDP ile bir daha gurur duydum sevgili dostlar. HDP ile gurur duydum. HDP ile gurur duydum. Bunu kabul edin. HDP herkese yön veriyor. Megastar Tarkan'a bile yön veriyor. Megastar Tarkan'a bile yön veriyor. Türkiye siyasetine yön veriyor. Bir ittifak kuruluyor. Bir ittifak kuruluyor. 6 siyasi parti orada sevgili dostlar. 6 siyasi parti orada. Onun masasını bile HDP kuruyor. HDP olmasa CHP bir araya gelemez. HDP olmasa MHP, AKP birlikte ittifak yapamaz. HDP olmasa, söyleyeyim mi de arkadaşlar? Söyleyeyim mi? Gerçekten komedi ya. Komedi. Yani bari bunu bağlamayın ya. Dolar yükseliyor, neredeyse HDP'ye bağlayacaklar. Gerçekten. Dolar yükseliyor, doları bile HDP'ye bağlayacaklar. Enflasyon yükseliyor, onu bile HDP'ye bağlayacaklar. Skandal ötesi bir şey. Allah yardımcıları olsun. Arkadaşlar, bütün siyasi partiler, muhalefet bir araya geldi. 6 parti bir araya geldi. Bakın bu ayrı bir araya gelme şey değil ha. HDP, CHP, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve İYİ Parti'den ortak eylem.
Evet, ortak eylem gerçekleştirmişler. İlginç değil mi arkadaşlar? HDP masaya davet edilmiyor. HDP masaya davet edilmiyor. Ama bir araya demek ki gelinebiliyormuş. E peki neyden korkuyorsunuz? Sizin il başkanlarınız bir araya geliyorsa siz genel başkanlar niye HDP'yi yanınıza alamıyorsunuz? Neyden korkuyorsunuz? Neyden korkuyorsunuz? Tuhaf. Bir izleyelim arkadaşlar. 6 parti bir araya gelmiş, bir izleyelim. Bir oynat bakalım.
Öncelikle Adana'nın Yüreğir ilçesinde HDP ilçe binamıza yapılan silahlı saldırıyı şiddetle kınadığımızı belirtir ve hangi parti olursa olsun şiddete yönelik, şiddetle birlikte yapılan bütün saldırılara karşı tek ses, tek yürek, tek ağız olacağımızı burada belirtmek istiyoruz. Bu saldırının faillerini biliyoruz. Azmettirenleri de biliyoruz. Elbette ki geçecek, gidecek ve güzel günler de bizi bekliyor. Tüm ülkenin şahit olduğu ancak yandaş medya tarafından gündeme dahi alınmayan AKP, MHP iktidarının %127 elektrik zammı, özel şirketlerinin kazançlarını artırmak için yapılan zamlara, yükselen doğalgaz fiyatlarına, benzin, mazot, LPG fiyatlarındaki günlük artışlara, temel gıda, mal ve hizmet fiyatlarının daha da artacak olmasına, hayat pahalılığının çekilmez hale gelmesine ve yaşam şartlarını olumsuz halde etkilemesine, ödenemeyecek faturaları nedeniyle elektriği, gazı, suyu kesilecek milyonlarca yurttaşı soğuk, karanlık günlere mahkum edecek politikalarınıza itiraz ettiğimizi, halkın yükselen sesine kulak vermenizi ve bu uygulamalarınıza bir an evvel son bulmasını istediğimizi ve bu siyaseti, bu faturaları, bu elektrik zammı bir an evvel geri çekmenizi istiyoruz. Bir diğer husus da faturalarını ödeyemeyen, maddi durumu kötü olan, işsiz olan insanların elektrik ve gazının kesilmemesi gerekir. Bu sosyal devlet anlayışının bir gereğidir. Yapılan zamlarla ilgili ve insanların açlıkla tehdit edildiğini, bu siyasetin hiçbir şekilde halk nezdinde kabul görmeyeceğini belirtmek istiyoruz.
Burada yapılmaya çalışılan siyaset aslında burada görevi bizi korumakla görevli olan kolluk kuvvetleri, arkamızda bulunan kaymakam, memur, her kim varsa bizim buradaki açıklamamız tüm halkları, tüm insanlığı ilgilendiriyor. Gördüğünüz gibi etrafımızda güvenlik güçleri maalesef ki öyle bir hale getirilmişiz ki Türkiye'nin mafyavari, Türkiye'nin çetelerle yönetildiğini burada herkes görüyor. Bu nedenle bizim Silvan halkından isteğimiz şudur. Her ne olursa olsun birlik ve beraberlik içerisinde bugünleri de atlatacağımızı ve birlik ve beraberlik içerisinde bu iktidarın da gideceğini hepinize bu müjdeyi vermek istiyorum. Alkış yok mu alkış? Değerli halkımız, ilçemizde
Bir durdursana. Alkış yok mu? Alkış bana Erdoğan'ı hatırlattı. Geçen Erdoğan da bir toplantıda sevgili dostlar açıklama yapıyor. Toplantıyı bitiriyor. Yani bakanları orada, danışmanları orada. Kimse alkışlamıyor, tepki veriliyor. Alkış yok mu alkış? Yanılmıyorsam konuşma yapan arkadaşlar her kimse ona gönderme yaptı. Yani ona gönderme yaptı. Alkış yok mu alkış? Çünkü aynı şeyi Erdoğan kendi bakanlarına yaptı. Yani düşünebiliyor musunuz? Alkış yok mu alkış? O da herhalde böyle bir gönderme yaptı. Bir oynat bakalım şu an.
sizlerin de şahit olduğu gibi son derece aşırı bir şekilde uyuşturucu bağımlılığı ve uyuşturucu satışı yapılmaktadır. Biz defalarca STK'larla, siyasi parti temsilcilerimizle bu konuda görüşmeler, toplantılar aldık. Ancak hiçbir şekilde iktidar tarafından gençlerimize yönelik hiçbir çalışma yürütülmedi. Biz burada şunu belirtmek istiyoruz. Kayıt altına da alınıyor. Eminim ki ilçe kaymakamı benim bu açıklamamı dinleyecektir. Artan bağımlılıkla ilgili Silvan Devlet Hastanesi'nde rehabilitasyon merkezinin açılmasını istiyoruz. Ve burada uyuşturucuyla ilgili artık gözle görülecek, elle tutulacak adımların atılmasını istiyoruz. Bizler halk temsilcileri olarak STK'ların adına da söylüyoruz. Buyurun hep beraber elimizi taşın altına koyalım. Hangi mahallede, hangi metruk binada, hangi iş yerlerinde uyuşturucu satıldığını tüm Silvan halkı biliyor. Motosikletlerle uyuşturucu servisleri yapılıyor. Israrla belirtiyorum. Biz bunu dile getirdiğimizde bize söyledikleri şu: ihbar.
Ya arkadaş kim kimi ihbar edecek? Biri bizi gözetliyor evi gibi, zaten her tarafta mobese var. Kimin ne yaptığı bellidir. Bizim Silvan halkından isteğimiz de şudur. Hep birlikte el birliği yapıp bu zehiri içimize katanları da teşhir edelim ve buna son verelim. Değerli Silvan halkı, bu açıklamaya katıldığınız için hepinize 5 siyasi parti adına teşekkür ediyorum ve bu zamın geri çekilmesiyle ilgili 5 dakikalık oturma eylemini yapıp sessiz bir şekilde dağılacağız. Hepinize saygılar sunuyoruz. 5 siyasi parti adına tekrar tekrar sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. 5 dakikalık bir oturma eylemi yapıyoruz.
HDP Silvan İlçe Eş Başkanı yanılmıyorsam, çünkü gerçekten efsane konuştu. Yani bakın ne güzel bir araya gelmişsiniz. Ülke mi bölündü? Yani o görüntüyü verebiliyorsunuz değil mi? Bu Millet İttifakı'nın 6 tane bu şey var ya, bowling topu var ya, bowling oynuyorsunuz 6 tane diziyorlar ya. O partiye söylüyorum, o 6 tane genel başkana söylüyorum. Sizin ilçe başkanlarınız bir araya geliyor. Ülke mi bölündü? Niye? Neyden korkuyorsunuz? Neyden çekiniyorsunuz? Gerçekten bu seçimde galip gelmek istiyorsanız, sadece amacınız parlamenter sistemse siz zaten şimdiden kaybetmişsiniz. HDP'yi dışlayarak bir yere gelemezsiniz. Şimdi de böyle yavaştan yavaştan arkadaşlar güzellemeler yapıyorlar, tamam mı? Birkaç yıl işte biz HDP'yi yok saymıyoruz. HDP demokrasinin yolunda gidiyor. HDP'ye saygı duyuyoruz. Eri eri. Digoten. Digoten. Germkin. Ha, hakikaten germkin. Yani gerçekten insan şaşırmamak elde değil. Sevgili dostlar, AKP'li Mehmet Özhaseki diyor ki CHP'nin kazandığı belediyeler 28 yıl geriye götürdü. Yani İstanbul şu anda 28 yıldır geriye gitmiş. Ankara 28 yıldır geriye gitmiş. Mersin 28 yıldır geriye gitmiş. Ya siz değil miydiniz? Siz değil miydiniz? Bizler İstanbul'a ihanet ettik. Sayın Özhaseki. Bak ben burada CHP'nin savunucusu değilim. Sözcüsü değilim. Doğru neyse doğruyu sizinle paylaşırım. Sizin genel başkanınız Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan demedi mi? Biz İstanbul'a ihanet ettik. Bu söz bana ait değil. YouTube'e girin, arşivde var. Nasıl geriye götürüyor? Ve bu şahıs AKP'li Mehmet Özhaseki geçenlerde de bir açıklama yapmıştı. Bu fatura zamlarıyla ilgili yine skandal bir açıklama. Neydi biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanlar şu anda sıkışmış. Bakın bir ay iki ay insanlar bir fatura gelsin, bir iki ay sonra elektrikler kesilsin. Siz o zaman şahane pazarı görün. O zaman Survivor'ı görün. İnsanlar nasıl kapış kapış oluyor. Şu anda insanlar bir iki fatura ödeyecek, köşede kuyuda bir paraları var. Ne demişti biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde size 1 lira geliyorsa, size 1000 lira geliyorsa arkadaşlar, normalde bize 1000 lira gelen fatura 4000 geliyormuş. 4000. Devlet ödüyormuş.
3000'i devlet ödüyormuş, 1000 lirasını bize ödettiriyormuş. Korkunç şeyler arkadaşlar. Korkunç. Zamlar geri dönmeyecek demek ki. Zamlar geri inmeyecek, daha da yükselecek. Ama dediğim gibi kendisi beyefendi diyor ki sayın, bir de sayın da diyelim ona, bir de sevinsin. Sayın AKP'li Mehmet Özhaseki. CHP belediyeleri 28 yıl geriye götürmedi. Şu anda AK Parti mesela ihaleleri biliyoruz arkadaşlar. Hep yandaşlarına veriyorlardı AK Parti döneminde. Hatta Bülent Hanım çıkıp şey demedi mi sevgili dostlar? Ankara'yı parsel parsel sattınız demedi mi? Şu anda mecliste eşitlik var. Çoğunluk AKP'de. Şu anda AKP'de ekmek yemiyor. CHP'de ekmek yemiyor. Olan yine halka oluyor. Olan yine halka oluyor. Bak İstanbul'da yaşıyorum. Ben acil bir şey olsa taksiyle bir yere gitsem ekonomi durumum yok, özel arabam yok. Taksiyle gidiyorum. Yani çok acil bir şey olsa taksiyle gidiyorum. Diğer şey dışında toplu taşıma kullanıyorum. Ya arkadaşlar taksi bulamıyorum ben. Sene 90 şu anki mevcut taksi sayısı 1930 yıl önceki mevcut taksiyle aynı. Nüfus 5 katına çıkmış, 16 milyon olmuş, aynı. Bunu reddeden kim? Buna karşı çıkan kim? CHP'liler mi? Hayır. AKP'liler. AKP'liler karşı çıkıyor. Halka hizmet gitmemesi için sizler yapıyorsunuz. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Rejimiz ne diyor? Evet arkadaşlar, bir röportajımız gelecek. Madem diyorlar ya İstanbul. Bugünkü yeni röportajımız bir iki dakikasını paylaşacağız. Ondan sonra kanalımızda mevcut, YouTube kanalımızda mevcut, izleyebilirsiniz. Bir röportajımızı da ekrana ver sevgili rejim. Gelsin röportaj. Vallahi bir bekle. Canavar gibi çalışıyor. Bizim gençler canavar gibi çalışıyor. Her gün sokaklardalar arkadaşlar. Onlara mola yok. Sadece yağmur, kar, çamur olmasın. Onun dışında mola yok. Her gün röportaj, bir oynat bakalım.
Yıllarca oyumu Recep Tayyip Erdoğan'a verdim. Yıllarca arkasında durdum. Ne oldu? Papazı getirdi, onu götürdü, doları fırlattı, anamızı ağlattı ya.
Ekmek 3 lira, geçinemiyoruz. Mesela yağ alamıyoruz, deterjan alamıyoruz. Gerçekten çocuklarımız okuyor.
Muhalefete baktığımda yani pek güzel birisini göremiyorum ama yani iktidardan iyidir yani.
Onlar eline geçirsin bu hükümeti, daha beter olacaklar, görün de bakın.
Bu hükümet kadar kötü yapamazlar ablam, emin ol.
Kötüler.
Bakın ben İsrail gemisinde çalışıyorum. Ben İsraillerle beraber çalışıyorum. İnanın ki İsrail'in Yahudisi benim hakkımı öyle bir şekilde veriyor ki benim hesabımı, maaşımı ve bodrumu elime veriyor. Bu senin hakkındır diyor. Ama maalesef ki burada kendi arkadaşlarım bir konfeksiyona girdiği zaman veya bir atölyeye falan girdiği zaman arkadaşlarım aynen şunu söylüyorlar. Diyorlar ki burada bir tane Suriyeli var, bir tane Afganlı var. Ben sana 4 milyar veremem diyor. Diyor ki işine geliyorsa diyor ben sana 2 milyar vereceğim diyor. Ya da diyor işine gelmezse diyor ben diyor Afganlı ile diyor Suriye'de 2'şer milyar para vereceğim diyor, onları çalıştıracağım diyor.
Abi benim
Evet arkadaşlar, bu röportajımızın devamını YouTube sayfamızda izleyebilirsiniz kaçıranlar için. Sizler için gençlerimiz her gün meydanda. Ben meydanda bazen böyle bizim çocuklar çalışıyor ya, röportaj yapıyor, böyle gizliden izliyor.